Abla ne yaptı sana? Ne yaptı aşkım?
Gitti.
Gittin mi? Ağlıyor ama.
Evet.
Vermedi mi sana?
Evet.
Hii, ya ama ağlama, tamam mı? Bu saçlar ne?
Abucuk.
Gerçekten mi? Parka gidelim mi?
Abi biz bakı gideceğiz.
Gelsin mi abla?
Hayır.
Bir daha söyle. Duymadı.
Abi biz bakı gideceğiz.
Hii. Yanımıza ne alalım?
Ama da.
Başka?
Da. Ama da alacağız.
Markete uğrayalım mı?
Vayak.
Başka nereye gidelim?
Beni de götüreceksiniz.
Tamam. Gelsin mi abla da?
Hayır.
Efendim?
Hayır.
Hii, ağlar ama. Gelsin. Tamam, gel gel de hadi. Söyle hadi.